Peki, değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Bugün hava da güzel olduğu için açık havada yapalım basın toplantımızı istedik. Şimdi bugünkü basın toplantımızın aslında bir konusu var ama bir konunun içinde iki meseleyi ele alacağız. Konu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı 22 Aralık 2020'de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Demirtaş kararı bugüne kadar uygulanmadı. Yaklaşık 2,5 ay geçti. 72 gündür bu kararın uygulanmasını bekliyoruz ama bu karar henüz uygulanmadı ve uygulanması için de herhangi bir adım atıldığını biz görmedik ve duymadık. Önümüzdeki hafta başında Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi toplanacak 9-10-11 Mart tarihlerinde ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Demirtaş kararının uygulanıp uygulanmaması meselesi bu Bakanlar Komitesi'nde gündeme gelecek ve Türkiye'ye ilişkin bir görüşme yapılacak bir kez daha. O nedenle biz bir kez daha Türkiye'nin tamamını ilgilendirdiği için, sadece iktidarı değil, Türkiye'nin tamamını ilgilendirdiği için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Demirtaş kararının uygulanması konusuna değinmek istiyoruz. Neden uygulanmıyor sorusunun hiçbir doyurucu hukuki cevabı yoktur bugüne kadar verilmiş olan. Çeşitli kişiler Cumhurbaşkanı hukuk danışmanı sıfatıyla da olsa, başka sıfatlarla da olsa çeşitli kişiler Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararının uygulanmaması gerekçelerini üretmeye çalışmışlardır. Fakat hukuken ve uluslararası sözleşmeler açısından baktığımızda bugüne kadar üretilmiş olan, üretilmeye çalışmış olan gerekçelerin tamamı safsatadır. Hiçbirinin hukuki ve uluslararası sözleşmeler açısından bir değeri yoktur. Çok net olarak bunu söyleyelim. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 46. maddesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararının üye ülkeler tarafından, yani Avrupa Konseyi'ne ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne üye olan ülkeler tarafından uygulanmasını öngören maddedir. 46. madde. Türkiye'de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarının uygulanmasını gerekli gören bir anayasa maddesi vardır. 90. madde. Anayasanın 90. maddesi çok açık bir biçimde bu kararın uygulanmasına dair içeriğe sahiptir. Çok açık bir biçimde. Ama buna da uyulmamaktadır. Yani ne Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 46. maddesine uyulmaktadır ne de anayasanın 90. maddesine uyulmaktadır. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 5 konuda ihlal saptadığını biliyoruz. Bu 5 konunun, 5 maddenin her biri çok önemlidir şüphesiz. Ama bugünkü gelişmeleri ilgilendirdiği için Halkların Demokratik Partisi'nin kapatılması ve Halkların Demokratik Partisi'nin milletvekilliklerinin dokunulmazlıklarının kaldırılması tartışmasıyla doğrudan ilgili olduğu için bu 5 maddeden 3 maddeye özellikle değinip bazı örnekler vermek istiyoruz. Şimdi bu maddelerden bir tanesi sözleşmeye ek 1 numaralı protokolün 3. maddesinin ihlalidir. Bu seçilme hakkı ve halkı mecliste temsil etme hakkının ihlalini belirlemiş olan maddedir. Yani bu Demirtaş kararında hem geçmişteki dönem milletvekillerimizin tutuklanması ve dokunulmazlıklarının kaldırılarak yargılanmalarının ihlaline işaret eden maddedir ve bugünkü tartışmalara da doğrudan doğruya referans teşkil edecek bir maddedir. Bu madde der ki milletvekillerinin seçilmeleri, seçilme ve halkı temsil etme hakkını kullanmaları engellenirse sözleşmeye ek 1 numaralı protokolün 3. maddesi ihlal edilmiş olur der. Ve bugünkü tartışmalar doğrudan doğruya bununla ilgilidir. İkincisi, sözleşmenin 10. maddesinin ihlali, ifade özgürlüğü meselesidir. İfade özgürlüğünün aslında 2014'ten bu yana ihlal edildiğine dair karar vermiştir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve bunu da anayasanın 83. maddesindeki 1. ve 2. fıkradaki dokunulmazlıklara dayandırarak yapmıştır. Ve demiştir ki milletvekili dokunulmazlığı ihlal edilmiştir. 83. madde ihlal edilmiştir. Dolayısıyla sözleşmenin 10. maddesi ihlal edilmiştir demiştir. Şimdi bakın, bugün sürmekte olan 6-8 Ekim Kobani olayları fezlekeleri doğrudan doğruya bu maddenin içindedir. Biraz sonra Meral Hanım bu konuda çeşitli örnekler verecek ve sadece bugün değil, bundan sonraki günlerde de, önümüzdeki haftalarda da bu örnekleri arttırarak bütün toplumla paylaşacağız. Bakın, gelmiş olan fezlekelerde, fezlekelerin eklerinde ve tabii ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararını dayandırdığı çeşitli belgelerde de aynı durum söz konusudur. Bizim fezlekelerimiz, gelmiş olan fezlekelerimizde örneğin mecliste yaptığımız basın toplantılarının paylaşımları yer almıştır. Yani mecliste, meclis kürsüsünde, meclis salonlarında, meclis basın toplantısında ya da grup konuşmalarında yapılan bütün konuşmalar, açıklamalar açıkça 83. madde yani dokunulmazlık kapsamındadır. Ama bize gelmiş olan fezlekelerin içinde mecliste yaptığımız konuşmalar ve basın toplantıları yer almaktadır. Açıkça Anayasanın 83. maddesi ihlal edilmektedir. Sadece bu değildir. Sadece bu değildir. Milletvekillerinin halk toplantılarında, parti toplantılarında yaptığı konuşmalar ve buna ilişkin yaptıkları sosyal medya paylaşımları, biraz sonra bazı örneklerini konuşacağız. Bunlar da fezlekelerde yer almaktadır. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 22 Aralık 2020 Demirtaş kararında çok açık bir şekilde sözleşmenin 10. maddesinin ihlaline işaret ettiği bütün örnekler şu anda milletvekilleri olarak bizlere gelmiş olan son fezlekeler ve daha önceki fezlekelerin içinde yer almaktadır. O kadar tuhafları vardır ki kimisi konuştuğundan dolayı fezleke almıştır, kimisi de sustuğundan dolayı. Yani bir milletvekili konuşurken öbür milletvekili yanında durup sustuğu için niye sustun diye fezleke gönderilmiş milletvekilleri vardır. Halk bunu bilmelidir. Bu kadar büyük bir hukuki kepazelikle karşı karşıyayız. Şimdi son olarak değinmek istediğim Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki kararın 18. maddesidir. Türkiye hakkında uzun zamandır verilmiş olan en ağır karar bu 18. maddenin ihlali kararıdır. Çünkü demiştir ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 18. maddede, siz demiştir iktidara dönük olarak, Halkların Demokratik Partisi milletvekillerine yönelik 2014'ten itibaren yaptığınız bütün adımlar, attığınız bütün adımlar ve açtığınız davalar hukuki nedenlerle değil, siyasi nedenlerle demiştir. Siyasi saikler var arkasında demiştir. Dolayısıyla 2014'ten sonra açılmış olan davaların tamamını aslında siyasi kumpas davaları olarak nitelendirmiştir. Bu madde bugün de aynıdır. Bugün de aynıdır. Bize gelmiş olan fezlekeler ve açılmak istenen davalar ve açılmış davalar siyasi kumpas davaları olma özelliğine sahiptir ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 18. madde ihlali derken çok açık bir biçimde buna işaret etmiştir. Aynı zamanda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi demiştir ki kararında 20 Aralık 2020 Demirtaş kararında 6-8 Ekim 2014 Kobani çağrısı, Halkların Demokratik Partisi'nin paylaştığı tweetle yapılmış olan Kobani çağrısı siyasi ifade sınırları kapsamındadır. Şiddete çağrı değildir. Yaşananlar, o gün yaşananlar bu çağrının doğrudan sonuçları değildir demiştir. Çok açık bir biçimde bu kararda, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararında bu cümleler yer almıştır. Buna rağmen gelmiş olan fezlekeler ve açılan davalar bunu göz ardı etmektedir. Yani demiştir ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, iktidarın Halkların Demokratik Partisi'ne yönelik Kötü niyet içtihadı vardır. Kötü niyet içtihadı. Bunun çok net altını çizmiştir. İşte bu kapsamda bir kez daha şunu talep ediyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 20 Aralık'taki 2020 Demirtaş kararı uygulanmalıdır. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 46. maddesine ve Anayasanın 90. maddesine uygun davranmalıdır. İktidar kötü niyet içtihadını devam ettirerek bu kararı uygulamayarak üstelik de bu kararın içinde yer alan bütün maddeleri bir kez daha bugünkü Halkların Demokratik Partisi milletvekillerine ve seçilmişlerine yönelik uygulayarak kötü niyet içtihadını devam ettirmektedir. Açıkça söylüyoruz. Hakkımızda açılmış ya da açılmak istenen, dokunulmazlıklarımızı düşürerek mahkeme önüne çıkarılmak istenen milletvekillerine yönelik tutum çok açık bir şekilde siyasi kumpastır. Siyasi saiklerle yapılmaktadır. Asla hukuki bir yanı yoktur. 2014 Ekim'inden sonra 6 sene, 6,5 sene bekleyip ondan sonra bu fezlekelerin gündeme getirilmesi, bu davanın gündeme getirilmesi açıkça bir siyasi kumpastır. İktidarın, iktidar ortaklarının Adalet Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin HDP'yi susturmak, demokratik siyasetten tasfiye etmek için hazırladıkları bir kumpasın devamıdır. Bunun hukukla en ufak bir ilgisi yoktur. Benim kısaca söylemek istediklerim bunlar. Şimdi sözü Meral Hanım'a bırakıyorum.
Evet değerli basın mensupları, ben de devamında bu fezlekeler üzerinde koparılan yaygaranın, iktidarın bunu tartıştırma yönteminin ayrıntılarını kısaca paylaşmak istiyorum. En sonda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Meclise fezleke yağması, fezlekelerin bu şekilde tartışılması ve içeriğine dair şu ana kadar fezleke meselesi hukukidir diyenlere tek cümleyle yanıt veriyorum. Gelin, eğer yüreğiniz varsa, eğer hukuk bilginiz yetiyorsa, eğer bu fezlekeleri tek tek, tek tek diyorum, 1000'e yakın fezleke var. Gelin Türkiye kamuoyunun gözü önünde tartışalım. Bakalım bunlar hukuki mi yoksa bunlar siyasi mi? Hodri meydan diyorum. AKP'li ve MHP'li bütün hukukçuları açık tartışmaya davet ediyorum. Türkiye'de 84 milyon yurttaşın gözü önünde canlı yayınlarda biz tek tek fezlekelerin nasıl olduğunu açıklamaya hazırız. Bunu peşinen söyleyeyim. Şimdi değerli arkadaşlar, doğrusu bu tabii ki yaratılan bir gündem. Tabii ki siyasi. Bu konuda en ufak bir kuşkumuz yok. Çünkü biz ne yaptığımızı biliyoruz.
Çünkü biz ne yaşadığımızı biliyoruz. Biz Halkların Demokratik Partisi olarak programımızı, ilkelerimizi ve Türkiye yurttaşlarıyla kurduğumuz bağı biliyoruz. Şimdi ne oluyor? Ellerinden gelse yani 100 yıllık tarih boyunca 28 Kürt isyanının sebebi HDP diyecekler neredeyse. Yani neredeyse bunu söyleyecekler. Tarih o kadar esnek ki. Şimdi varlığımız fezleke konusu. HDP'nin sadece HDP'liler olarak bu ülkede siyaset yapmamız fezleke konusu. Yani neredeyse benim adım Meral, benim adım fezleke konusu olabilir. Yani bu konuda hiçbir tartışma yok bizim açımızdan. Çünkü bu fezlekeleri tek tek inceliyoruz. Şimdi torba yasa uygulaması biliyorsunuz parlamentonun bir klasiği haline geldi. Onlarca kanunu, yüzlerce kanunu değiştiren kanunlar, bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanun diye önümüze torba kanunlar geliyor. Şimdi de torba fezleke dönemi. Evet, bu fezlekeler torba fezlekeler dönemi. Nasıl hazırlanıyor? Otomatiğe bağlanmış. Otomatiğe bağlanmış. AKP'li yetkililer konuşuyor, Cumhurbaşkanı konuşuyor. Ertesi gün savcılar bunu emir telakki ediyor. Hemen oturuyorlar, fezleke hazırlıyorlar. Savcılar arasında da bir yarış başlamış aslında. Kim daha fazla fezleke hazırlarım, daha fazla iktidarın gözüne girerim, belki terfi ederim, belki dikkatleri üzerimden çekerim diye böyle bir yarış başlamış. Evet, hakikaten ses AKP'den, fezleke savcılardan. Şimdi burada şunu da söyleyeyim, yargı tarafsızdır ve bağımsızdır diyenler bizim aklımızla alay etmesinler. Aklımızla alay ettirmeyiz. Bu parlamentoda 600 vekil var, 15'i şu anda boş, çeşitli sebeplerle. Yani suç işleyenler insaf ya. Sadece muhalefet milletvekilleri ve özellikle HDP'li vekiller mi? Bizim evrakta sahtecilik suçumuz yok. Bizim irtikap suçumuz yok. Bizim iftira suçumuz yok. Bizim dolandırıcılık ya da buna benzer herhangi bir fiille bir bağımız yok. Dün de ifade ettim. Bize gelen fezlekelerin tamamı konuşmadır, sözdür, düşünceyi ifadedir, siyaseti açıklamaktır. Yani biz nasıl siyaset yapalım? Konuşmadan siyaset yapamayacağımıza göre bu fezlekelerde yargının tarafsız ve bağımsız olmadığı bir ortamda yağmur gibi yağıyor. Şimdi Kobani davası üzerinden kıyamet koparılıyor. Size iki örnek vereyim. 6-8 Ekim protestolarından sonra arkadaşlar 28 Şubat'ta, 5 ay sonra, tam tarihi hesaplarsınız, 28 Şubat'ta Dolmabahçe Sarayı'nda heyetlerimiz oturdu ya. Dolmabahçe mutabakatını açıkladılar. Madem ki 6-8 Ekim'den HDP'yi sorumlu tutuyordunuz, çözüm süreci neden devam etti? Neden Dolmabahçe mutabakatı imzalandı ve sonra vazgeçtiniz? Yani bu soruya verilecek cevap aslında Kobani davasının ne olduğunu yeterince açıklığa kavuşturuyor. Bütün Türkiye'ye söylüyorum. Eğer suç olsaydı AKP masaya oturmazdı, 6,5 yıl, 7 yıl beklemezdi. Şu anda siyaseten bütün sözleri tükendi, bütün vaatleri bitti. Toplumda büyük bir tepki var, büyük bir karamsarlık var. Anketler morallerini bozuyor ve HDP'ye saldırarak güç devşirmeye çalışıyorlar. Ama buna izin vermeyeceğiz. Şimdi Kobani fezlekesine ilişkin fezleke ve davayı ayırarak söyleyeyim. Bir kere davaya ilişkin hazırlanan iddianame de arkadaşlar, okudum hepsini. 3530 sayfaydı galiba. Eklerini hariç tutuyorum. Bir haftada kabul edildi ya. Bir haftada kim okuyabilir bu iddianameyi? Nasıl okudunuz? Nasıl değerlendirdiniz? Bunu soru olarak ortaya koyuyorum. İkinci tutuklamayı nasıl yaptınız? Aynı suçtan ikinci tutuklama yapılamaz ki. Siz her gün aynı fiil iddialarıyla yeni suçlar iddia ediyorsunuz. Kobani iddianamesi bütün medyayı değil, tek bir medya kanalını esas almış. ANF sitesi. Ve %80'i oradaki haberlere dayanıyor. ANF diye bir site olmasaydı bu iddianame olamayacaktı. Hani Erdoğan geçmişte AKP'ye kapatma davasında bu bir Google iddianamesi demişti ya. Bu bir sadece Google değil. Keşke Google olsaydı diğer basın yayın organlarında çıkanları da eklerlerdi. En azından daha farklı, objektif bir değerlendirme yapılabilirdi. Şimdi durum buyken kamuoyunda acaba bu davada neler var diye belki merak ediliyordur. Bu davada hiçbir şey yok. ANF sitesinde yapılan haberler var, örgütlerin tarihleri var, kendi yorumları var. 6,5 yıl sonra çıkardıkları 3 tane de gizli tanık var. Bu gizli tanıklar nedense 6,5 yıl sonra söylemiş. Gizli tanıkların beyanlarında da hiçbir şey yok arkadaşlar. Tabii şimdi fezlekelere gelecek olursak. Şimdi ikili bir süreç var. Bir yandan dava devam edecek. 26 Nisan'da duruşma var. Bir yandan 9 milletvekili aralarında bizlerin de olduğu hakla ilgili fezleke tartışılıyor. Ya bu fezleke tartışması yargıya müdahale değil mi?
Yargı hani tarafsız ve bağımsızdı? Siz burada konuşurken, komisyonda tartışırken 26 Nisan'da çıkacak heyet nasıl etkilenecek bundan? Arkadaşlarımız tutuklu. Bunu da soru olarak ortaya koyuyorum. Diğeri fezlekelerimizde arkadaşlar 2014 falan değil ha, sakın yanılmayın. 2012'ye kadar gidilmiş. Hakkımızdaki fezlekelerde 2012'den bugüne kadar Boğaziçi direnişine kadar açık kaynak taraması yapılmış. Bizimle ilgili bir suç bulamıyorlar ya, açık kaynak taraması yapmışlar ve bir bakalım neler bulmuşlar bu açık kaynak taramasında. Başka bir delil yok. Parlamenter olarak yaptığımız faaliyetler bu fezlekede, Kobani fezlekesinde, başka fezleke demiyorum. Biz ikimiz en azından yakından biliyoruz, inceledik. Şimdi neymiş bu fezlekelerde? Ben size söyleyeyim. İsmail Kahraman önceki dönem meclis başkanına Kürt illeri üzerinden yapmış olduğumuz genel kurulda yapmış olduğumuz tartışma fezlekede var. 25 Kasım 2019'da benim bizzat Adalet Bakanlığı bütçesi üzerinde yaptığım konuşma da fezlekede var. Yine 4 Ekim 17 Ocak, sadece örnek veriyorum. Yine basın toplantıları, yani şu anki basın toplantısını ve genel kurulu kastediyorum. Yapmış olduğumuz konuşmalar, fezlekeler var. Tabii trajikomik olanlar da var. Benim Strasbourg'da İnsan Hakları Komiseri ile yaptığım görüşme de fezlekede var. İnsan Hakları Komiseri ile görüştü diye bir fezleke konusu olmuş. Şimdi Ankara Milletvekilimiz Filiz Kerestecioğlu'nun geçen dönem Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi üyesiydi Türkiye adına, partimiz adına. Orada Genel Sekreter Yaklan'da sorduğu soru da fezlekede var. Yani bu parlamentodakileri suç saymak yetmemiş, AKPM'ye kadar gitmişler. Orada soru sorulduğu için onu da fezleke yapmışlar. Bu kadar da zekiler gerçekten. Efendim? Yanlış mı ifade ettim? Hani sizler ilgili olduğunuz için. Serpil Kemalbay vekilimizle ilgili İzmir milletvekilimiz o kadar da özensizler ki arkadaşlar, çok aceleleri var ya. Kendisiyle ilgili fezlekede, Hasankeyf'le ilgili fezlekede Hasankeyf sular altında kalmasın demiş. Onun fezlekesinin sonuç bölümünde Pervin Buldan'ın cezalandırılması istenmiş. Yani böyle bir gariplik var. Yine Fero Dündar Mardin milletvekilimizle ilgili bir fezlekede kendisi 2013 yılında cezaevinde aslında, fakat bir eyleme katıldığı gerekçesiyle fezleke hazırlanmış. Yani cezaevinden nasıl çıkıp Diyarbakır'a gitmiş, bunu savcılara soruyoruz gerçekten. Böyle kolay mı cezaevinden elini kolunu sallayarak gidip eyleme katılıp cezaevine geri dönmek? Bunu da ortaya koyuyorum. Hakikaten mizahı unuttuğumuz bugünlerde insan bakıp acı acı gülüyor. Yani ben okurken Acı acı gülümsedim. Yani bu savcılık mı, bu hukukçuluk mu ya da bu siyaset mi diye gülmedim değil. Şimdi bunun dışında şunu da söyleyeyim. Yani çok uzatmayacağım tabii ki. İki tweet var benim elimde. Daha doğrusu ben, Saruhan Bey, Garo Bey ve birkaç arkadaş daha Boğaziçi direnişiyle ilgili attığımız tweetler fezleke'de, Kobani fezlekesi. Arkadaşlar bunların tümü Kobani fezlekesinde. Hani yaktılar, yıktılar, öldürdüler falan diyorlar ya. Öyle bir şey tabii ki yok. Ne yapacaklar? Bir şey bulmaları lazım. Boğaziçi tweetim benimkini okuyayım. Şunu demişim. Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz. Bu hashtag Boğaziçi rektörü seçim istiyor. Ve açıklama, ikisi hashtag, kayyumları ne belediyede, ne siyasette, ne üniversitede istemiyoruz, kabul etmiyoruz. Çünkü kayyum darbedir, gasptır. Bugün de söylüyorum, dün de söyledim, hepimiz söylemeye devam edeceğiz. Boğaziçi'liler kendi rektörlerini seçsinler. Bunun fezlekeyle ne alakası var? Diğeri arkadaşlar, ana dilinde eğitim haktır diye bir tweetimiz var. Gereğini yapmak devletin sorumluluğudur, lütuf değildir, MEB Kürtçe'ye kontenjan diye bir tweet. Şimdi bunlar size sadece örnek olarak paylaştığım tweet ve açıklamalar. Bütün fezlekeler böyle. Bütün fezlekeler bu üzerinde yaygara koparılan, işte suç işlediler, bölücüler, terörler diye kıyamet kopardıkları fezlekeler bu kadar gayri ciddi, bu kadar özensiz, bu kadar gerçeklikten uzak ve buna üstelik sıkılmadan, yüzleri kızarmadan hukuki diyorlar. Ya hukuk bilmesek, bu ülkede hukuksuzluktan en çok mağdur olanlar olmasak belki bir soru koyardık oraya. Ama biz hukuksuzluğu bizzat yaşayarak, deneyimleyerek öğrendik. Yani bizim grubumuzda da öyle fena hukukçular yok. Bu fezlekeleri en az onlar kadar yorumlayabiliriz. Yani buna dair de önümüzdeki günlerde bu fezlekelerle ilgili sizlere açıklamalar yapacağız. Son sözüm, yani bu kadar örnek yeter bugün için herhalde. Savcılara, özellikle valilere, emniyet müdürlerine bir çağrım var nacizane. Bütün samimiyetimle, bütün içtenliğimle çağrı yapmak istiyorum. AKP'ye güvenmeyin. Bakın güvenmeyin, sonra yarı yolda kalırsınız. Sizden öncekiler şu anda nerede biliyorsunuz. Hukuksuzluğa imza atmayın.
Çünkü yarın bu ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıp yanıldık diyebilir, yanıltıldık diyebilir, pişmanız diyebilir, başka bir şey söyleyebilir. Bu nedenle siz siz olun. Bizim önerimiz sadece bir emir falan değil, sakın yanlış anlamayın. Biz yargıyı birileri gibi etki altına alma, onları yönlendirme çabasında değiliz. Sadece önünüzdeki mevzuata göre değerlendirme yapın, hukukun gereğini yapın diyorum. Teşekkür ediyorum. Varsa sorularınız alabiliriz.
Evet. Arkadaşlar soru varsa alalım, yoksa toplantımızı sonuçlandıracağız. Yok herhalde. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz o zaman.
Size kolay gelsin.
Ağzınıza sağlık.
Yok, yok.
Deveva sağlık. Ne yapıyorum şimdi?
Evet ya, ben orada o kadar gücüm var mı ki ya? Valla tünel yoktu ki, bilmem. Cezaevinden çıkıp eylem yapmışım fezleke öyle.
Orayla gidelim.